Merhaba arkadaşlar, Mavi kırk dört kanalıma hoş geldiniz. Ben Metin Beyhan. YouTube kanalımdaki bu videoda arkadaşlar yine bir tarihi mekandayız. Vefa Bozacısı'ndayız arkadaşlar. Tabelada da görmüş olduğunuz gibi e, Vefa Bozacısı arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş altı kurulmuş, bin sekiz yüz yetmiş altıda kurulmuş olan bir e, şey arkadaşlar. Hadi içeri girelim. Evet arkadaşlar, burası çok tarihi bir mekan arkadaşlar. Atmosfer çok böyle eski, eskiye dayanıyor arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Burada şıra var arkadaşlar. Limonata var.
Şey, Atatürk.
Şurada e, Ulu Önder Mustafa, Mustafa Kemal Atatürk'ün bardağı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Tamam. Evet arkadaşlar, boza siparişimizi verdik. Ee, şimdi bozamız geldi. Teşekkürler. Tadına bakalım. Tarç, tarçınlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bozamız geldi. Tarçınlı şöyle gösterelim.
Maskeni tak.
Şöyle arkadaşlar. Salep gibi arkadaşlar.
Abi ben çok az bir şıra alabilir miyim önce? Çok az. Tadına bakacağım.
Biraz ekşimsi arkadaşlar.
Gelmiş yanımda geçiyor Ahmet diyor.
Yalnız çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar.
Yok, sana devam edemem abi.
Tarçınla beraber.
Tamam, ben sana Benim damak tadım uymadı.
Vallahi.
Vallahi.
İç lan o.
Çok şekerli.
Ha?
Çok şekerli.
Limonata iç.
Yok ya.
Zımzımı Arkada şey var.
Şeker olmasın da.
Haşlama suyu.
Kolay gelsin.
Ne yapıyorsunuz?
İyi abi, ne yapalım, biz de oturuyoruz burada.
Bugün niye böyle yoğun değil ya?
Her gün böyle.
Niye?
Bilmiyorum, pandemiden dolayı.
Arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş altıdan beridir değişmeyen bir lezzet var arkadaşlar. Ee, yurt dışından Amerika olsun, Rusya olsun, yani çeşitli ülkelerden bizzat uçakla işte vesaire başka vesayetlerle gelen insanlar burada sadece boza için geliyorlar arkadaşlar. Yani değişmeyen bir lezzet, tarifi yani bunun gibi kimse yapamaz yani.
Kolay gelsin.
O gün de kadın kamera açacak diyorsun.
Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Şanssızlıklar olsun ya Allah'a emanet olun.
Yani Mustafa Kemal Atatürk de e, Mustafa Kemal Atatürk de arkadaşlar boza içmiş arkadaşlar. Zaten bardağını göstermiştik. Bayağı eski bir bardak. Biz bozamı, bozamızı içelim arkadaşlar. Bir sokak turu da yapacağız. Sonra videoyu kapatırız. Evet arkadaşlar, bozamızı yedik. Şimdi e, sokağa bir çekelim sizi. Burada Vefa Leblebicisi var arkadaşlar. Burada gazozcu var. Hemen yanında helvacı var arkadaşlar. Burası bayağı bir ünlü arkadaşlar. Gelen gidene.
Tümaylarla Tayfun, Tümay da Tayfun'un önünde oturuyor. Tümay'a bir mesaj geliyor. Tümay da Tayfun'a söylüyor.
Yani çok büyüleyici bir yer arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Vefa dürüm evi falan var. Bence bu kadarlık yeter arkadaşlar. Yavaş yavaş dönelim. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şurada bayağı bir eski bir cami var. Bunu göstermeden geçemeyeceğim. bin dokuz yüz altmıştan beridir ayakta olan bir cami arkadaşlar. Neymiş? Mehmet Ağa, Mimar Mehmet Ağa. <laughs> Mimar Mehmet Ağa Camii'ymiş arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenebilir ve aşağıdan yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay.